Sevmiyorum.
Macit, ben sadece...
Neriman, eğer buraya kendini savunmaya geldiysen boşuna uğraşma. Çünkü seni anlamam mümkün değil.
Senin benden sakladığın bir şeyler olduğu için...
Neyi sakladığımı düşünüyorsun Neriman? Bak ben dün doğmadım. Senden önce de bu yeryüzündeydim. Senden önce de bir hayatım vardı. Hayatımdaki herkesi, her şeyi sana anlatmamı bekleme. Senden öncesi bana ait. Senden sonrası bizim.
Senin ilk aşkın olduğunu sanmıştım.
Sanmıştın. Öyle mi? Sanmanın da ötesinde Neriman. Sana ilk defa aşık olduğumu ben söyledim. Ve sen bana inanmadın.
Macit, gerçekten nasıl davranmam gerektiğini bilmiyorum. Ama sen giderken hissettiğim acıyı sana anlatamam.
Anlatma zaten Neriman. Ben duymak istemiyorum, yaşamak istiyorum. Elini hiç bırakmayacağım demek kolay. Zor olan ne biliyor musun?